Evet, şu anda arazimizin tam üzerindeyiz. Arazimiz Trakya'nın parlayan yıldızı, en fazla göç alan bölgesi Kapaklı ilçesi Yanıkhan mahallesinde yer almaktadır. Gördüğünüz gibi kameramızın açısını şöyle 360 derece çevirirsek arazimiz resmi kadastro cephe olup aracımızla yaz kış üzerine kadar çıkılmaktadır. Gördüğünüz gibi karşımızda Yanıkhan Mahallesi organize sanayi bölgesi görülmektedir. Arazimiz yerleşime, mahalleye, elektriğe, suya 1 kilometre mesafede olup ulaşımı gayet basittir. Arazimiz Trakya Sanayi Havzası'nda yer alıp Çerkezköy, Kapaklı ve Çorlu organize sanayi bölgelerine 6'şer kilometre mesafededir. Aynı zamanda hızlı tren güzergahında yer almaktadır. Gördüğünüz gibi civarı yerleşimi görmektesiniz. Siz de yatırımlarınızı ertelemeyin. Bizleri takip etmeyi unutmayın.